Bu şarkı da sıktı artık. Yıllardır hayatımızda yoktu. Ne oldu da geri geldi? Gülriz, şu haline bak. Geçmişi düşünüp kendini mahvediyorsun.
İyiyim ben abi.
Aynaya bak, aynaya. Aynaya bak da gör halini. Yıllar önce yaptığın hataları ben unuttum. Sen hatırlayıp da ne yapacaksın? Yoksa yine kliniğe mi düşmek istiyorsun kardeşim?
Abi iyiyim dedim. Lütfen üstüme gelme benim.
Yoksa hayatını mahveden o herife mi rastladın? Doğruyu söyle Gülriz.
Abi nereden çıkarıyorsun? Kimseye rast geldim falan yok benim.
Öyleyse niçin bu şarkıyı dinleyip duruyorsun?
Öylesine. Hiç işte öylesine.
Hiç mi? Hiç. Yıllar önce vicdan azabı çekmeyesin diye o aşağılık herife dokunmamıştım. Ama bugün aynı anlayışı göstermem. Bilesin. Toparla kendini.
Emin baba. Hayrola ya, bu ne hal? Bak, istersen şu an dibine kadar daldığın o denizden çıkmana yardımcı olabilirim.
Zor be evlat. Ama sağ ol, düşünmen yeter.
Ah be baba. Ya ne demek, sen bana en zor günümde el attın. Yani belki benim de sana bir faydam dokunur dedim ama senin pek o daldığın denizden çıkmaya niyetin yok gibi. Zaten dün gece mahalleye verdiğin resitalden belliydi.
Sen beni boş ver de ne yaptın? İş buldun mu?
Ne işi be usta? Nerede iş? Her yere bakınıyorum ama yok. Yani arabayı toplayayım, yeniden yarışlara gireyim dedim. Arabayı toplamayı bırak. Gelecek ayın kirasını nasıl vereceğim onu bile bilmiyorum.
Zor. Zor tabii.
Gerçekten de öyleymiş. Hani ne iş olsa yaparım derler ya. Vallahi yaparım. Ama iş yok.
Dur bakalım. Allah büyüktür. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmez derler.
Vallahi yetişecekse de bir an önce çıksa çok iyi olur. Çünkü sıkışacak yerim kalmadı. Burama kadar sıkıştım artık.
Bir çay koyayım ben.
Sen dur, ben hallederim. Hala. Seni mahalleden çok sevdiğim bir abimle tanıştıracağım. Emin abi. Baba sen bana soruyordun ya nereden biliyorsun bu şarkıları diye. Halamdan biliyorum. Ya çok affedersiniz ben tanıştırmadım tabii. Halam Gülriz. Biliyorsun ben çok severim antikayı. Antikacı Emin abi.
Yok yok. Ateş kesinlikle o mahallede kalmamalı.
Ya gerçek aşksan?